Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Colorado marka termosumuzu inceleyeceğiz. Kendisi 2 metrelik. Bu şekilde buradan bir <laughs> kendisi 2 litrelik bir <laughs> termos.
2 metrelik derken 2 litrelik aslında.
Burada bir tutma sapı var. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde yukarıya geçirip taşımanızı sağlayan bir kulpu var. Buradan da tekrar sarabiliyorsunuz. Siz benim gibi yapmayın. Doğru yönde çevirin. Bu şekilde oturuyor. Burada iki bardaklı diye geçiyor. Bu birinci bardak. Bu da pek sıcak içecekler için uygun olmayan ikinci bardak. Şu şekilde ağzını kapattığınız zaman 8-10 saate kadar içeceklerinizi sıcak tutabiliyor kış aylarında. Şu şekilde bir ağzı var.
Bu arada biz 8-10 saat test de ettik. Gerçekten 8-10 saat sıcak tutuyor.
Bu şekilde içi metal. Dışına hiçbir şekilde ısı yansımıyor. Soğuk içecekleri de aynı oranda soğuk tutuyor. Evet. Sıcak yaz gününde denizde denedik. Gayet memnun kaldık. Biz Şok Market'ten Mart ayının sonunda 200 lira gibi bir fiyat almıştık. Şu an güncel fiyatını siz internetten kontrol edebilirsiniz. Oldukça severek kullanıyoruz.